Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'a hamdü senalar olsun. Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam onun ve ehli beytinin ve ashabının üzerine olsun inşallah. Merhaba sevgili dostlarım. Allah'ın selamı, bereketi, şifası hepinizin üzerine olsun. Bu sefer dersimiz biraz gecikti. Hakkınızı helal edin. Biraz rahatsızdım. O sebeple konuşmamda biraz sıkıntı vardı öksürükten dolayı. Ders yapamadım. Bugün dersimiz inşallah biraz da çağımızda yaşadığımız bir takım sıkıntılara dair kader noktasından baktığımızda kadere inanan kederden, yani üzüntüden kurtulur mu gibi bir soruya cevap arayışında olalım inşallah. <clears throat> Bunun cevabını inşallah vermeye çalışalım. Yüce Allah'tan gelen her şeyi hoş görmek kalpteki imanın gereğidir. Çünkü kazaya rıza göstermek ve kadere teslim olmak, kamil bir imanın en belirgin alametlerinden ve en yüce değerlerinden olup, insanın dünyasını cennete çevirecek derecede kuvvetli bir huzur ve mutluluk kaynağıdır. Öyle ki bu derece kuvvetli bir iman ve sağlam bir teslimiyet, insana gönül rahatlığıyla ve bütün hücrelerine duyururcasına adeta şöyle söylettirir. Hoştur bana senden gelen, ya gonca gül yahut diken, ya hilat yahut kefen, nurun da hoş, narın da hoş, lütfun da hoş, kahrın da hoş. <clears throat> Evet. Külli şeyin minel habibi habibün, yani sevgiliden gelen her şey sevimlidir, hoştur ve güzeldir hükmünce. Bir kimse yüce Allah'ı seviyorsa, elbette ki onun azameti karşısında haddini bilir, onun her türlü takdirine ve kazasına gönül rızasıyla boyun eğer, İlahi takdirde pek çok hikmetin, faydanın ve maslahatın olduğunu düşünür, onun kusursuz hikmetine ram olur ve gerek düşünce gerekse davranış planında asla kaderi tenkit etmeye kalkmaz. Bu neden benim başıma geldi demez. Ancak bu bilince ve düşünceye sahip olabilmek için önce Yüce Allah'a karşı ciddi bir marifet ve muhabbet ehli olmak gerekir. Çünkü insan bilmesi derecesinde sever. Rabbini ne kadar biliyorsan o kadar seversin ve sevmesi derecesinde de sevdiğinin iradesine ram olur ve onun hükmüne boyun eğer. <clears throat> Evet, ancak gerçek marifet ve muhabbet ehli olanlar kaza ve kaderin hükmüne ve fetvasına bin can ile teslimiyet ve tevekkül gösterirler. Yüce Allah'tan gelen her şeyi hoş karşılamakla ilgili olarak verebileceğimiz birçok manalı hadiseler vardır. Bunlardan örnek olarak verecek olursak Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'ım Yüce Allah'ın ezeli ilmiyle takdir ettiği şeyin görünüşte çirkin olsa bile netice itibariyle mutlaka güzel olduğuna inanan bir kimseydi. Efendimizin ashabından. Yani onun kadere teslimiyeti tamdı. Hayatının sonuna doğru Hazreti Sa'd'ın radıyallahu anh'ın gözleri görmez olmuştu. Bir keresinde ziyarete gelenlerden biri kendisine sen duası Allah katından makbul olan birisin. Evet, Sa'd'da Efendimizin öyle bir duası var ki Allah'ım Sa'd'dan dua isteyen birinin şifa adına onun duasını kabul et demişti Efendimiz. Rabbim de Efendimizin duasının hürmetine Sa'd bin Ebi Vakkas'a böyle bir güzellik tecelli etmişti üzerinde. O biri hasta ise dua ettiği zaman o hasta iyileşiveriyordu. Yani burada Sa'd bin Vakkas öyle kadere teslimiyeti tamdı ki hayatının sonuna kadar gözleri görmez hale gelmişti. Bir keresinde ziyarete gelenlerden biri kendisine şöyle der: Ey Sa'd, duası Allah katından makbul olan birisin. Gözlerinin açılması için dua etsen de gözlerin açılmaz mı? Açılsa olmaz mı diyor.
Bunu sorunca Hazreti Sa'd şöyle cevap verir. Yüce Allah'ın benim hakkımdaki takdiri gözlerimin açılmasından daha iyidir. Hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayatta değil ki gözlerim açılsın da doyasıya ona bakayım. Ben gözlerimle onu göremeyecek olduktan sonra onu göremeyecek olan gözleri ne yapayım? İşte ben bunları düşünüyor ve gözlerimin açılması için dua etmiyorum diyor. Bu Allah Resulüne olan sevgisi. Ona sevgisi olan Allah'a sevgisi bambaşka. Sahabe-i İkram'dan Ümmü Süleym radıyallahu anh'ın çocuğu vefat ettiğinde Yüce Allah'ın takdirini gönül rızasıyla karşılıyor. Kadere karşı itirazı ve isyanı andıracak en küçük bir davranışta dahi bulunmuyor. Ve o gece sabaha kadar sabrediyor. Sabah olunca kocası Ebu Talha'ya kadere karşı ciddi bir ruh teslimiyeti ve gönül hoşnutluğu içerisinde çocuğun vefat ettiğini haber veriyor. Evet, bundan önce kocası tüccar gidip geldiği için gece eve geliyor, çocuklar uyuyor diyor, kocasına uyandırmayalım diyor ve onu gece vakti rahatsız etmek istemiyor ve sabah haberi veriyor. Buradaki metaneti görebiliyor musunuz? Ve haberi de gayet sakin bir şekilde şöyle veriyor. Beyefendi, gençler de geçenlerde diyor bizim komşular hani bizden emanet olarak kazma kürek gibi şeyler almışlardı ya. Dün o emanetlerimizi istemeye gittim. Onlar ise kendilerine vermiş olduğumuz o emanetleri geriye vermek istemediler. Ümmü Süleym'in bu haberi karşısında Ebu Talha diyor ki, onlar ne kötü komşularmış. Mal onların değil ki vermek istemesinler. Hem emanet olarak alınan bir mal sahibine teşekkürle birlikte hiç geriye verilmez mi diyor. Bu sefer kocası öyle diyor. İşte kocasından beklediği cevabı alan Ümmü Süleym ciğerparesinin ölüm haberini şöyle veriyor. İşte beyefendi diyor, Yüce Allah'ın bizim nezaretimize emanet olarak verdiği bir çocuğumuz vardı ya, dün akşam Yüce Mevlamız bize verdiği o emanetini geriye aldı. Bizim bir şey demeye ve Yüce Mevlamıza gönül koymaya hakkımız var mı diyor. Bu sefer Ebu Talha radıyallahu anh diyor ki, iyi de sabaha kadar bana neden haber vermedin? Ben sanki bir şey mi diyecektim? Düşünün cevabı. 20. asrın ortalarında yine bir zat var İstanbul'da. Bu zat insanlığa faydalı olmak için okumak isteyen bazı talebelere o günün şartları içerisinde kendi evinde Kuran öğretiyor ve geleceğin manevi mimarlarını yetiştirmeye çalışıyor.
Bir gün gelinlik çağında olan bir kız vefat ediyor. Evet, fakat bu yüce şahsiyet kızı vefat ediyor. Kızı vefat ettiği günde bile talebelerine haber vermiyor ve evinde okuttuğu dersi de bırakmıyor. Yani burada Allah'ın rızasını gözetme, yaptığı işi Allah için yapmak. Çünkü veren de o, alan da o. Bize ait olan bir şey yok. Üzerimizdeki can da onun, beden de onun, her şey onun. Evde olup bitenlerden ve evdeki cenazeden habersiz bir şekilde derslerini gören talebeler, ders bitiminde evden çıkarken evin avlusunda gördükleri manzara karşısında hayretler içerisinde kalıyorlar. Çünkü avlunun bir kenarında yakılan bir ateşle, üzerinde konulan ve içi su dolu olan bir kazanla ve yanında bir teneşir tahtası ve bir tabutla karşılaşıyorlar. Geriye dönüp de hocalarına bu manzaranın iç yüzünü sorduklarında ise onun ibret verici şu cevabı ile karşı karşıya kalıyorlar. Bizim gelinlik çağında bir kızımız vardı. Dün gece Yüce Hakk'ın rahmetine kavuştu. Şu anda kadınlar onun hazırlığını yapıyorlar. Bizim bunun için dersi terk etmemiz gerekmezdi. Sizi de telaşa sokmamak ve moralinizi bozmamak için ders esnasında size haber vermedim diyor. Evet, böyle diyor ve gelinlik çağındaki kerimesinin vefatını gönül rızasıyla işte böyle karşılıyor. Allah dostları, hasılı kader tarafından beklenmedik bir zamanda insanın başına gelen bazı üzücü hadiseler, bunların karşısında kalp elbette ki üzülür ve gözyaşı döker. Bu gayet normal olan bir şeydir. Burada öne çıkan husus ağızla Allah'ın razı olmayacağı bir şeyin söylenmemesi ve kaderin tenkit edilmemesidir. Çünkü üzülmek ve ağlamak insanlığın gereği olduğu gibi Yüce Allah'ın hikmetli takdirine razı olmak ve onun kaderini tenkit etmemek de iman ile marifetin gereğidir kardeşlerim. Bu da en azından kısa bir ders olsun inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'ın selamı ve bereketi hepinizin üzerine olsun sevgili dostlarım.